La, videoyu bir durduruyorum burada. Durdurmaz. Annem bir şey dinliyor ve bir de ufak bir defekten bölüyorum. Mizah amaçlıdır. Gerçek hayatta bir alakası yok. Hatta bunu gerçek hayat diyen ise ne bileyim. Sen, abi bir yaz düşünsenize. Biri yorumuma yazmış şunu. Abi bu gerçek. Çok troll olurum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone çok önemli değildi benim için. Like, like da ama yorum benim için çok önemli. Evet. Evet. Amacımızı söyleyeyim. Arabalarımı suya atıyoruz. Save'lerimi daha doğrusu. Girdi. Nasıl çıkacak kim bilir. Çok güzel girmedi mi? Cumburlaş diye girdi. Herkes emniyet kemerini taksın. Yoksa uçar. E, şoför bey frene basın. Be, bu uçak mı da frene basayım kardeş? Uçaktır belki. Uçak modunu aldık biz. Uçak modunu aldınız diye uçak mı olacak şimdi bu? Belki olur. Evet girdi. Çok güzel girdi ama. İçindekiler şu an diyor ki ambulans çağırın. İlk yardım. Ambulans. Çıktı la. <laughs> La adam iki göz, gözlü oldu. İki gözlü. <laughs> Abi vücudunda da bu var. Dur bunu save yapmalıyım. İsmi de save yapalım. Save yapmalıyım çünkü save. Save. Tamam save oldu artık. Sadece oldu da biz. Save. Tamam. Bu benim için çok değerli. Gidebilirsin. Tamam, sıradaki arabamız. Aa, otobüs mü? Çok severim. Dur insanı da atalım. Otobüs mü, araba mı daha iyi yok hızlı yoksa insan zombi mi? Otobüs. Ay araba. Kamyonet televizyonlu.
Dik gemisine sokacağım bunu. Dik gir. Yaşıyor bak. Çakal. Saklambaç oynuyor. Tamam. Şöyle bir tane de yaptığım ama işe yaramayan gemiyi sokalım. Evet. Şu an motor çalıştı. Burada bir... Tamam. Yok ettim, artık suya girebiliriz. Dik giriyor ya. Bu uçmak için icat edilmiş. Na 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 na. Oha, ters. Çok güzel gidiyor. Tamam. Bu batmadı. Ama bu battı. Ne mi? Koca. La bu suya girmedi ama. Şunu şu lavuğa böyle bunu böyle bak. Gir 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 suya gir gir. Bat direkt sen bat. Titanic gibi. Bu batmaz ya. Hepsi girmez buraya. Girdi ya. Çok güzel batmadı mı? Av, çok az save'imi attık ama dördüncü dakikadayız. Şurada bir tane. Aa, burada bir asit varmış. Bir varmış, bir yokmuş. Bir tane asit melon vermiş. İsmi de asit melonmuş. Al. Suyu asit yapıyor. Bir tane aile, kendi evim. Kendi yaptım. Çok güzel olmadı mı ama? Dur ters koymayayım da. Yazı berbatlaşır. He. He. Bu ya. Bu ya. Bu. Dur. Yan yan. Niye bu eve girmiyor? Ya. Böyle bir sıkıntı var abi.
Ya hata yapmışım. Buzdolabının kapağını ben ay dondurmuşum. Uuu, deli. Sakın o gemiyi attığım deme bana videoyu dur. Heh tamam. Abi şu buzdolabındaki şu şu şey yüzünden bu ev gitmiyor. Arkadaşlar Galatasaray evimiz yıkılıyor. Suya atıyorlar evimizi, güzel evimiz. Televizyona bak. Boş oldum, uçtum gökyüzün. Galiba televizyon kurtulacak. Eve de tam girmiyor. Çok büyük yapmış evi. Min. Aha. Baba bak. Tekli yanıyor ya. Oğlum çok güzel. Senin suyun altındasın. Senin bozulman gerekir. Hayır Galatasaray. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bye. <laughs> Vaça. Arabanın motorunu söktüm. Bu arabanın motorunu değil. Motor. Al gir. Tamam. Bunu da attık. Ve kendi yaptığım özene bözene modum. Özene bözene mi? Herkes yorum yazmış. Özene bözene mi? Çok özenmişsin abi. <laughs> Abi. Motorunu bile yakıyorum. Motor bile yanıyor. Motor. Motoru bile patlıyor yani. Büyüm. Güp diye patlama. Ama öbürü motor. Evet ya. Çok güzel. Harika varlar. Şimdi hepsi bir anda cırt. Gidiyor. Kurtulacağım mı? Dört tek ayak üstünde gidiyor. Şekil. Dört teker üstünde gidiyor. Bu bir moddur. Ben yapmadım. Abi suya girdik. Girdik. Fena girdik suya. Dur bunu buradan kurtarırım da ben. Kurt uç bakayım oğlum.
Ya çıkar bu buradan. İnatçılık yapıyor derim, patladı lan. Lavuğa bak. Adama bak. Yok ya, ben suya falan girmeyeceğim. Dedi. Gitti. Bu suya basmıyor. İnsanları suya batıyor. İsmini Biga yaptım çünkü Biga savaşı. Bigaların savaşı. Ya polisi çağırın. Polis. Polis. Elim havada kaldı, bu normal mi? Allah. Ateş. Ateş edin. Abi hepsi suya sok. He. Doğal inek eti. Pumpkin pumpkin. Ne farkı var bundan? Abi ya bu çok güzel. Oy. Tam mı giriyor? Evet. Çekelim. Bakın bu suya girmez de çünkü. Kalkıyor mu? Kalkmıyor. Kalk. Suya sokmadım ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Ula. He. Bizim kaslı ekibi göstereyim size. Kaslı. Ya buna batmaz dediler. Battı ya, bakın. Bakın. Bakın batmaz diyorlar. Battı. Batmadı. Ver mot. Ferdi oğlum, ver müziği. Ay yangın tüpü mü? Hey.
Anam. Bu nasıl? Ne bu, var mı? Bu özellik oyuna getirildi mi? Duman Duman çıkıyor ama çok garip bir boyayla. Lavuğa bak. Ama çok yavaş gidiyorsun. Ee, içinde ne olduğunu artık öğrendim. Tamam, öğrendik. Bırak. Bırakır mısın bizi? Bırakır mısın lütfen? Ee, neyse. Aha. Şöyle bir bölüm yapayım mı? Melan uçağa biniyor. Uçak kazası yapılıyor. Oluyor. Tamam ya. Bakın çünkü uçağımız var burada. Stall, stall, tırırıt. Stall. Stall ne olduğunu merak ediyorsunuz galiba. Düşmek gibi bir şey. Ve küçük Melan bunu tuvaletteyken yakalanıyor. Ne oluyor? Annem. Neyse. Ay kocacığım, uçak yaşıyor. Allah, tuvaletteyken mi olur la olay? Aa. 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 Anam. Kapıyı açmalıyım. Anam. Ters dön. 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 İnşallah yeri kırmazsın. Ay annem. Dur. Ben yanımda bir tane iğne geçiriyordum. Kemik düzeltici. Tamam. Anam çarpıldım. Çarpıldı. Çarptık küçüğümüzü. Minak. Uçak indi galiba.
Buradan geçeyim. Allah Allah. Annem babam nerede? Aa, babam orada. Baba. Baba inecek mi? Baba. Aa, niye konuşma acaba, oyun mu oynuyoruz? Baba. Kız konuşmuyor ya. Konuş. Aa, uçak kalktı. Galiba tekrar kalkıyoruz. Ee, baba. Ee, baba galiba babamın yaşamaması normal. Çocuğum yardım et. Annem çağırıyor beni, hemen annemin yanına gitmeliyim. Anne ne oldu? Uçak kaza yaptı oğlum. Kafama oturma. Oturma da hiç. Anne sen dışarı geç. Tamam oğlum, ben dışarıdayım. Ben pilota bakacağım. Tamam. Ama bak dikkat et. Tamam. Tamam anne. Bunların hepsi dışarıda. Aa, uçak ikiye bölünmüş. Pilot orada. Pilot abi. Pilot abi. Pilot abiye gidip bir bakmalıyım. Uçak nasıl böyle kaza yapabilir? Pilot abi. Çocuğum yardım et. Ee. Ne oldu pilot abi? Ya uçağın yakıtı bitti. Ben de ne yaptım? Uçağı düz sürecekken uçakta kaza yaptı. Ben de böyle oldum. Pilot abi geldi, seni dışarı alayım. Geldim çocuğum. Ayaklar, bir ayağım koptu. Dur abi, bende bir tane malzeme var. Bu da ismi de ayak yapıştırıcı. Ayak yapıştırıcı mı? Bu bizim bildiğimiz şey yapıştırıcı. Ya ben ona böyle isim verdim. Çünkü doktor bize böyle, böyle isimlendirdi. Böyle deyin dedi. Bunun ismi bu dedi. Ya doktor sizi kandırmış o zaman çocuğum. Al abi. Bu iğneyi de tak. İğne takılmaz çocuğum. Çocuğum ama benim kafam büküldü. Ben hastaneye gitsem olur. Tamam abi. Ve video bitmiştir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yorum atmanız sadece bana, like atmanız ve yorum atmanız bana sadece yeter. Bay bay. İnşallah güzel videodur.